Herkese merhaba. Bugün sizlere Amerika'nın meşhur pastanesi Levain Bakery'nin o meşhur akışkan çikolatalı kurabiye tarifini vereceğim. Hemen bir adet yumurtayla başlıyoruz. Ardından esmer şeker, normal beyaz şeker ve mikrodalgada çok az erittiğimiz tereyağımız var. Hepsini güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Ardından nişastamızı da ekliyoruz. Şu an ölçü vermiyorum. Ölçülerin hepsini malzeme listesinde göreceksiniz. Unumuzu ekliyoruz. Vanilya ve kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Ve son olarak da bir çimdik tuz atıyoruz ve spatula yardımıyla gene dışarıdan içeri katlayarak karıştırmaya devam ediyoruz. Tarifteki ölçülere uyduğunuz müddetçe bu tarifin şaşmasına imkan yok. Gerçekten tam ölçülü, tam tutan bir tarif. Ve gene kurabiye karışımımız güzelce homojen bir hal aldıktan sonra şimdi 3 paket bitter çikolatamız var. Onları iri iri kıyıyoruz. Çikolataların çok küçük parçalar halinde kıyılmamış olması bu kurabiye için önemli bir detay. Bütün çikolatalarımızı kurabiye hamurumuza koyduktan sonra içine yaklaşık bir avuç da fındık ekliyoruz. Normal tarifte ceviz var ama ben fındığı daha çok yakıştırdığım için bugün fındıklı yapıyorum. Fındıkları da sadece ikiye kestim. Fındıkların da cevizlerin de ne tercih edecekseniz gene iri iri kalması, çok ince kıyılmamış olması önemli bu kurabiye tarifi için. Hepsini bir tur daha karıştırdıktan sonra 20 dakika dinlenmek üzere buzdolabına gidiyor. Evet, kurabiye hamurumuz güzelce dinlendi ve soğudu. Şimdi iri iri parçalar koparıp elimizde gelişigüzel top yapıp fırın tepsimize diziyoruz. Gene bu kurabiye için önemli bir püf noktası, kurabiye hamurlarınızı tepsiye dizdikten sonra üzerine bastırıp ezmeyin. Böyle top top yüksek yüksek olacaklar. Evet, şimdi kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. 200 derece fanlı ayarda sadece 10 dakika fırında kalacak. Ve çıktığında bu enfes görüntü ve enfes koku. Zaten bu kurabiyenin kötü olması imkansız. Ben soğuması için bir 5 dakika bekledim ve şimdi kırıp içinin nasıl akışkan, yumuşacık bir kıvamda olduğunu da göreceğiz. Of, inanılmaz gerçekten. Size de bana da şimdiden afiyet olsun.